Merhabalar çocuklar. Bugün sizlerle serimizin 3. videosu olan kesirler konusuyla birlikteyiz. Serinin önceki videoları için yine yukarıya sizlere kart bırakıyorum. Lütfen dikkatle takip ediniz ve önceki videolarımızı da izlemeyi unutmayınız. Evet, bugünkü konumuz olan kesirler biraz uzun bir konu olduğu için iki ayrı videoda, iki parça videoda izleyeceğiz bunu. Bugünkü konu başlıklarımız kesirlerin tanımı, kesirlerin okunuşu, kesirlerin çeşitleri ve kesirlerin sayı doğrusu üzerinde gösterimi. Bu konuları sizlerle beraber işleyip tekrar edeceğiz. Evet, her zamanki gibi sizler şimdi videoyu durdurabilirsiniz ve kağıt kalemlerinizi hazırlayabilirsiniz. Bizimle birlikte etkinlikleri tekrar ederseniz sizin için daha faydalı olur ve başlıyoruz. Evet çocuklar, bugünkü konu başlığımız dediğimiz gibi kesirler. Öncelikle bu konu başlığımızı bir sorgulayalım. Kesir nedir? Ne işe yarar? Bunları bir bilmemizde fayda var. Öncelikle kesirin tanımını sizlerle birlikte yapalım. Kesir, sizlerin içinde bilenler vardır ama unutanlar da vardır illaki. Kesir bir bütünün kaç eş parçaya ayrılacağını ve içinden kaç tanesinin alınacağını gösterir. Yani gördüğünüz gibi kesir bir bütünün kaç eş parçaya, yalnız buradaki önemli nokta eş parça olması. Çünkü dediğimiz gibi bir bütünü istediğimiz kadar parçaya bölebiliriz. Ama bizim kesirler konusunda önemli olan eş parçalara ayrılması. Kaç eş parçaya ayrılacağını ve içinden kaç tanesinin, yani kaç parçasının alınacağını bize gösterir. Şimdi burada kesir için bir örnek şekil yapalım. Örneğin şöyle bir bütünümüz olsun. Bu bütünü biz 4 eş parçaya bölelim ve bu 4 eş parçanın içinden de bir tanesini alalım. Ve bunu şimdi kesirle göstereceğiz. Yani okurken de şöyle okuyabiliriz.
4'te 1 ya da 1 bölü 4. İkisi de bizim için kabul. Tabii bu okuma şeklinin bir de yazımı var. Biz az önce örnek vermeden önce aslında kesirin elemanlarını tanıtsaydık sizler için daha iyiydi. Bizim kesirimizin az önce söylediğimiz gibi bir kesir çizgisi var. Kaç eş parçaya ayrıldığını gösteren bir paydamız var. Ve içinden kaç tanesinin alındığını gösteren bir de pay kısmımız var. Yani kesrimizin görüldüğü üzere 3 tane elemanı var. Pay ve payda, bir de bunları bölen kesir çizgisi. Şimdi bu az önceki örneğimizi kesir halini yazarsak 4'te 1 ya da 1 bölü 4. Önce kesir çizgisini çiziyoruz. Şöyle yapalım. Bütünümüzü kaç parçaya ayırdık? 1, 2, 3, 4. 4. İçinden kaç parçasını aldık? 1. Yani okurken 1 bölü 4 yukarıdan okuyorsak, eğer aşağıdan okuyorsak 4'te 1. Yine bir başka örnek yapalım. Gördüğünüz gibi bütünümüzü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eş parçaya böldük. Ve bunların içinden kalemimiz bizi azizliğe uğrattı. Bir başka renkli kalemimizi deneyelim. Evet, bu daha iyi. Evet. Gördüğünüz gibi şimdi önce hemen kesir çizgimizi çizelim. Bütünümüzü kaç eş parçaya bölmüştük? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İçinden kaç eş parçasını aldık? 1, 2, 3, 4 ve 5. Onu da pay kısmına yazıyoruz. Okunuşuna gelirsek, yukarıdan okursak 5 bölü 8, aşağıdan okursak 8'de 5. Evet, gördüğünüz gibi çocuklar, kesirlerin okunuşu ve kesirlerin elemanları bu şekilde. Umarım sizler de bizim gibi örneklerimizi çözüyorsunuzdur ve kendiniz için yeni örnekler yazıyorsunuzdur. Şimdi kesirimizi tanıdık. Kesirimizin elemanlarını gördük. Kesirimizi okumayı gördük. Pay ve paydasının hangisinin hangisi olduğunu öğrendik. Şimdi sırada kesir çeşitlerimiz var.
Kesir çeşitlerini biz 3'e ayırıyoruz. 1. Basit kesir. Şöyle ayırayım biraz. 2. Bileşik kesir ve 3. Tam sayılı kesir. Bunlar nedir? Şimdi hep birlikte öğreneceğiz. Evet. Öncelikle basit kesirle başlayalım. Önce tanımını hemen yazalım. Basit kesir, adı da üzerinde aslında basit. Payı paydasından küçük olan kesirlere, şöyle kırmızıyla yazalım da, basit kesir denir. Yani örnek vermemiz gerekirse az önce yaptıklarımız zaten birer basit kesirdi. İşte 1 bölü 3, 4 bölü 7, 8 bölü 15 gibi. Yani pay, yani yukarıda olan içinden aldığımız parçamız küçük. Payda, yani bütünümüzü böldüğümüz, eş parçalara böldüğümüz, kaça böldüğümüzü gösteren kısım olan paydanın büyük olduğu kısımlara biz basit kesir diyoruz. Yani burada 1 bölü 3. Bütünü 3'e bölmüşüz, bir parçasını almışız. Keza burada da aynı şekilde 4 bölü 7. Ben okurken yukarıdan okumayı tercih ediyorum. Siz hangisi kolayınıza gelirse aşağıdan da okuyabilirsiniz. 7'de 4, 15'te 8, işte 3'te 1 gibi ama ben okurken genelde yukarıdan okumayı tercih ediyorum. İşte 4 bölü 7, yani bütünü 7 parçaya bölmüşüz. İçinden 4 tanesini almışız. Burada da aynı şekilde 8 bölü 15, bütünü 15 eş parçaya bölmüşüz ve içinden 8 tanesini almışız. İşte bu basit kesir kolay. Adı üzerinde basit. Şimdi gelelim sizlerle birlikte bileşik kesire. Bu birazcık karıştırılan bir kesir çeşidi. Basit kesir ve diğer tam sayılı kesire göre birazcık daha karıştırılıyor. Tanımına gelecek olursak payı paydasına eşit ya da büyük olan kesirlere biz bileşik kesir denir. Evet, şimdi bileşik kesir nedir? Örneklerimizi verelim. Ondan sonra altta size bütünü ilk sayfada yaptığımız gibi şurada parçalayarak ben size bileşik kesirini çok kolay bir şekilde anlatacağım. Önce örneklerimizi verelim. Payı paydasına eşit. Mesela 5 bölü 5 ya da 4 bölü 4 ya da payı paydasından büyük olsun. 8 bölü 6 ya da 12 bölü 4 gibi. Bunlar bizim örneklerimiz. İşte 5 bölü 5 payı paydasına eşit ya da payı paydasından büyük. Nasıl olacak? Şu şekilde. Örneğin 8 bölü 6 kesrini örneklendirelim şurada. Ne demiş bize? Biz bütünümüzü 6 parçaya bölmüşüz. İçinden 8 tanesini almışız. Nasıl olacak? Şu şekilde. Önce bir bütünümüzü 6 parçaya böldük. Şimdi 8 parçasını alacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 8'e buldum mu? Bulamadım. Demek ki bir bütün daha yapacağız yanına. Bunu da yine paydamız 6 olduğu için 6 parçaya böldük. Şimdi 6 tane almıştık. Bir tane daha aldım 7, bir tane daha aldım 8. Şu anda 8 parçayı buldum mu? Buldum. Peki bütünümün ben kaç parçaya böldüm? 6. O zaman hemen yazayım. Kesir çizgim. Bütünümü 6'ya böldüm. İçinden 8 parçasını aldım. Yani yukarıdan alınanı bulana kadar bir bütün daha bölüyorsunuz. Şimdi bir örnek daha vereyim. Mesela 12 bölü 4. Şimdi bütünümüzü kaça bölmüşüz? 4'e. Hemen şöyle 4'e bölelim. Hemen bunun 4'ünü aldım. Ama yetmedi. Ben çünkü 12'ye kadar gideceğim. O zaman 12'ye kadar bir 4 daha böleyim şöyle. Bunu da aldım. Kaç etti? 8. Ama bana yetmedi. Bana 12 lazım. Bir bütün daha böleyim. Bakalım. 8, 9, 10, 11, 12. Payı buldum mu? Buldum. Paydam 4'tü. Her bütünümü 4'e böldüm mü? Böldüm. Demek ki bunu yazmam gerekirse, yani biz şöyle bir şekilde karşılaşırsak, bize bunu kesir olarak yaz derse, her bütün 4'e bölündüğü için paydam 4, İçinden 12 parça aldığım için paya da 12. Yani 12 bölü 4. İşte bu bizim bileşik kesrimiz. Gördüğünüz gibi aslında bu da kolay. Sadece şekillendirirseniz sizin açınızdan daha kolay olur. Evet çocuklar. Şimdi sizlerle son kesir çeşidimiz olan tam sayılı kesri işleyelim. Tam sayılı kesir de adı üzerinde bir tane bütün var. Hiç bölünmemiş. Yanında da bir tane basit kesir olacak. Yani bir bütün ve basit kesirden oluşan kesirlere biz tam sayılı kesir denir. Hemen örneklerini verelim. İşte 1 tam 3 bölü 4. Bir bütün, bir basit kesir. İşte örneğin 3 tam 4 bölü 5. Bütünümüz var, basit kesrimiz var gibi. Şimdi hemen bunu da modelleyelim. Örneğin 1 tam 3 bölü 4 kesrini ya da 3 tam 4 bölü 5 kesrini modelleyelim. Şimdi 3 tane tamımız var. Yani bütün hiç ellenmemiş ve tamamı alınmış. Bunları bölmüyoruz. Çünkü bunlar bütün. Bunların yanına da yine bütünü kaç eş parçaya ayıracakmışız? Paydasına baktım 5. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 eş parçaya ayırdım. İçinden kaçını alacakmışım? Şöyle yaparsam 4. Evet, gördüğünüz gibi 1, 2, 3 tam 5 parçaya ayırmışım. 4'ünü almışım. 3 tam 4 bölü 5. Yani bir tam sayılı kesir. Gördüğünüz gibi bu da çok kolay. Sadece dediğimiz gibi kesirleri modelleyin. Gözünüzün önünde şekilli olursa anlamanız, kavramanız daha kolay olur. Ve bu da sizin avantajınız olur. Hem pratikliğiniz gelişmiş olur hem de göz aşinalığınız olmuş olur. Evet sevgili çocuklarımız, bugünün son konu başlığı olan kesirleri sayı doğrusunda gösterme. Hemen şöyle sayı doğrusu diye başlığımızı atalım. Şimdi sayı doğrusunda gösterme işi birazcık az önce söylediğimiz gibi hani kesirleri modelleme ile alakalı. Birazcık daha böyle hani modellerseniz daha pratikliğiniz artar dedik. Şimdi aynı şekilde yapalım. Biz sizinle birlikte 3 kesir çeşidimize de birer örnek yapacağım. Basit kesire, bileşik kesire ve tam sayılı kesiri sayı doğrusunda göstereceğiz. Örneğin İlk olan basit kesirden başlayalım. İşte 3 bölü 4 basit kesrini sayı doğrusunda gösterelim. 3 bölü 4 kesri bize ne anlatıyor? Bütünü 4 parçaya bölmüşüz. İçinden 3 parçasını almışız. Yani paydamız 4, payımız 3. Hemen şöyle sayı doğrusunu çizdim. Unutmayın, sıfırdan başlar basit kesirde, 1'de biter. Yani bu bir bütündür. Bir bütün sıfırdan başlayıp 1'de biter. Bu bir bütündür. Şimdi biz bütünümüzü kaç eş parçaya bölmüşüz? 4. Şöyle bir ortadan 2'ye, bir de şöyle ayırırsam 4 parçaya bölmüş olurum. Gördüğünüz gibi birinci parça, ikinci parça, üçüncü parça ve dördüncü parça. Şimdi ben bu 4 parçamın kaç parçasını alacağım? 3. Yani şurasını, şurasını ve şurasını. 3 parça aldım mı? Aldım. Yani şu kırmızıyla geldiğim nokta benim kesir olarak 3 bölü 4'ümü ifade eder. Tekrar edeyim. Kesrim 3 bölü 4. Paydam 4, payım 3. Yani bana diyor ki bütünü 4'e bölmüşüm, 3 parçasını almışım. Hemen 0'dan 1'e kadar olan bütünümü 4 parçaya ayırdım. İçinden bana kesrin söylediği 3 parçasını aldım. Yani şu geldiğim nokta benim kesir olarak 3 bölü 4'ümü gösteriyor. Kolay. Sadece kesrin bize ne söylediğini iyi anlamamız gerekiyor. Şimdi bir tane de bileşik kesir yapalım. Mesela kaç olsun? 9 bölü 5. Yani bize diyor ki bütünü 5'e bölmüşüm. İçinden 9 parçasını almışım. Hadi alalım. Biraz uzatalım şimdi böyle. 0, 1. Şimdi bu bir bütünden ilerisine gidecek. Neden? Çünkü 5'e bölüp 9 parçasını almışım. Yani bir tane 5'e bölmüşüm. Hepsini almışım. Bana yetmemiş. Bir bütün daha bölmüşüm belli ki. Çünkü 9 parçaya ulaşmam için. O zaman şöyle 2'ye de gideceğim gibi gözüküyor. Şimdi hemen şu bütünümü şöyle 1, 2, 3, 4, 5 parçaya ayırdım. Hemen diğer bütünümü de ayırayım ben. 1, 2, 3, 4, 5 parça. Şimdi bana dedi ki 5'e böldüm, 9'unu aldım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 aldım. Birinci bütün bitti. Şimdi ikinci bütünü bölüyorum. Böldüm daha doğrusu, saymaya devam ediyorum. 6, 7, 8, 9. Gördüğünüz gibi şu nokta bize bileşik kesrimiz olan 9 bölü 5'in sayı doğrusundaki gösterimidir. Hemen tekrar edelim sizlerle. Kesrimiz 9 bölü 5 bir bileşik kesir. Paydamız 5, payımız 9. Bize diyor ki 5'e böldüm, 9 parçasını aldım. İlk bütünümü 5'e böldüm, 5'ini de aldım. 9'a yetmedi. O zaman ne yapacağım? Demek ki bir bütün daha böleceğim. Bir bütün daha böldüm 5'e. 6, 7, 8 ve 9. Payı buldum, 9 parça. O zaman benim 9 bölü 5 kesrimin sayı doğrusunda gösterdiği nokta burası. Umarım anlaşılmıştır. Anlamayanlar videoyu geri sardırıp tekrar izleyebilirler. Şimdi gelelim son parçamız olan, son kesir çeşidimiz olan tam sayılı kesir. Şimdi tam sayılı kesirde de şöyle 2 tam kaç olsun? 5 bölü 7. Yani bize diyor ki 2 tam 5 bölü 7. Unutmayın, tam sayılı kesirde bütünün yanında mutlaka ve mutlaka basit kesir olacak. Şimdi şöyle sayı doğrumuzu bir uzatalım. Sıfırla başladık. 1. Bütünümüz 2. Unutmayın, bunları bölmemize gerek yok. Bir bütün aldık. İkinci bütünü aldık. Şimdi üçüncüye ne yapacağız? Basit kesirdeyiz artık. 7'ye bölüp 5 parçasını alacağız. Şurayı 3 dersek, şimdi bu aralığı kaça böleceğiz? Paydadaki 7'ye böleceğiz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Şu son aralıklar biraz denk gelmedi ama biz bunu 7 parçaya böldük. Şimdi içinden kaç parçasını alacağız? 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yani şu nokta bize 2 tam 5 bölü 7 kesrini gösterir. Tekrar etmem gerekirse tam sayılı kesrimiz 2 tam 5 bölü 7, yani 2 bütünümüz ve bir de basit kesir olan 5 bölü 7'miz var. Bu birinci bütün, bu ikinci bütün, bütünüm bitti. Şimdi basit kesir olarak yeni bütünümde 5 bölü 7'm var. Yani 7'ye bölüp 5'ini alacağım. Evet, üçüncü bütünümde 7'ye böldüm. 5 parçamı aldım. Bu geldiğim nokta bana tam sayılı kesirde 2 tam 5 bölü 7 kesrini gösterdi. Evet çocuklar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kesirler videosunu başta da söylediğimiz gibi iki parçada çekecektik. Bugün ilk parçası olan kesirlerin tanımı, okunuşu, çeşitleri ve sayı doğrusu üzerinde gösterimini izledik hep beraber.
İkinci videomuzda da yine kesirlerle ilgili farklı konulara ve farklı işlemlere değineceğiz. Bizi izlemeyi unutmayın. Lütfen videomuza beğenilerinizi paylaşırsanız ya da yorumlarınızı, çözmemi istediğiniz sorular varsa onları paylaşırsanız sevinirim. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi tekrar videoları beğenmeyi unutmayın ki üst sıralarda görünüp daha çok video çekebilelim, daha çok kişiye ulaşalım, daha çok öğrencimiz bu videolardan, bu bilgilerden, bu tekrarlardan nasibini alsın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi ara tatiller diliyorum. Lütfen diğer videolarda da söylediğim gibi bu ara tatili lütfen çok iyi değerlendirin. İyi günler, iyi seyirler, iyi tatiller.